La lay la lay lay la lay. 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 Şehit oldu oğlun ana, vatanının uğruna. Vasiyetim olsun benim, ağlamak asla yok ana. PKK piçi sevinme, diş geçiremezsin bize. Hayatta bildiğim tek şey, ne mutlu Türk'üm diyene. Sen kahpenin çocuğusun, vatanını satarsın. Bu toprakları satanın ben amına koyayım. Bu vatan bizimdir ulan, yine bizim kalacak. Gezdiğiniz odalar size mezar olacak. Kahpe Apo'nun pişleri, artık sabrımız kalmadı. Osman Ağa torunları sikecek ananızı. Dalgalan şanlı bayrağım, uğruna feda bu canım. Bizim için kutsaldır cennet kokan vatanım. Lalay lalay lay lalay, ne mutlu Türk'üm diyene. Lalay lalay lay lalay, ne mutlu Türk'üm diyene.